Ne yatıyorsun Azra Sare? Azra Sare ile gece gezmesi. <laughs> Korkma. Parkta kimse yok. Azra Sare ve sadece bir tane kedi var. Şurada. Başka da kimse yok. Azra Sare ve kedi. Azra Sare de, Azra Sare de kediye katılmaya karar verdi. Bak peşinden gidiyor bak. Gel, ne oldu? Kedi gitti mi? Nereye gitti kedi? Ama annesine gitmiştir aşkım kedi. Gece oldu ya. Biz de eve gidelim mi? Ama memeni çıkart, anlamıyorum. Nereye gitti kedi? Bana bakar mısın? Nereye gitti aşkım kedi? Ha, atladı gitti değil mi? Hih, aman. Sesler geliyor parktan, biz buradayız. Aha bak Azra Sare, aman arkadaş katıldı bize. Bak kaydıraktan kayıyor arkadaşın. Koş sen de kay. Bak. Arkadaş kaydıraktan kayıyor, parkta geziniyor Azra Sare ile. Bir tek Azra Sare, arkadaşı ve kedi var. Kedi evine gitti. Azra Sare ile arkadaşı kaldı. Kaydırakta, salıncakta oynuyorlar. Koş hadi koş. Sen... Evet, Azra Sare parkta sadece kedi ve kendisi varken yanına arkadaşları da katıldı. Evet, arkadaşları da geldi. Oynuyorlar, kayıyorlar. Salıncaktalar değil mi Azra Sare? Sen de onlara katılsana. Neden? Onlar tek mi oynuyor? Tamam. Azra Sare arkadaşlarına katılmaya karar verdi. Birlikte spor aletlerine biniyorlar. Hadi kızım, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Hadi beraber. Hadi beraber. Hadi Azra Sare, sen de arkadaşının yanına git oraya salıncağa bakayım. Hadi bak, güzel güzel gelmiş. Onlar da seninle beraber gece gezmesinde çıkmışlar parktan. Ya. Parkta sadece Azra Sare ve arkadaşları var. Gece gece parkın tadını çıkartıyorlar. Azra arkadaşını sallıyor. Evet, Azra Sare arkadaşını sallıyor.